Yurdumuzun güzel insanları, değerli yetiştiriciler, Pega Damızlık Merinos Koyun Çiftliği'nden herkese merhaba. Bugün doktor veteriner hekim Yiğit Kaçar'la beraberiz. Her hafta bildiğiniz gibi bir sağlık sorununu ele alıyoruz. Bu hafta da kuzularda ishal ile alakalı sizlere bilgilendirme yapacağız. Hoş geldiniz Yiğit Bey.
Hoş bulduk Alper, hoş bulduk.
Kuzularda ishalin sebebi özellikle bize Facebook ve Instagram'dan özellikle hocalarıma en çok sorulan sorulardan bir tanesi de kuzularda ishal. İshalin başlı sebepleri nedir?
Hı hı.
Onu anlatırsanız bilgilendirmesini yapalım.
Evet, aslında ishal kuzu ve oğlaklarda en çok ölüm nedeni. Özellikle sütten kesime kadarki oğlaklarda ve kuzularda en başta gelen ölüm nedeni oluyor.
Evet. Evet.
İshalin çok farklı nedenleri var.
Hı hı.
Bunlar bir kısmı mikrobik nedenler var. Mikrobik nedenler de kendi arasında ayrılıyor aslında. Bakteriyel nedenler, viral nedenler ve paraziter nedenler olarak ayrılıyor.
Evet.
Bir de mikrobik olmayan süte bağlı, fazla süt almaya veya işte rasyon değişikliğine bağlı ishaller şeklinde gelebiliyor.
Evet.
Fazla süt ishali de olabiliyor. Bunlar beslenme kaynaklı ishaller.
Hı hı.
Bunlar genelde çok sıkıntı değildir. Yani hayvanın fazla süt içmesi veya biberondan verirken uygun olmayan sıcaklıklarda verilmesi, fazla verilmesi veya beslenme sıklığının uygun olmaması şeklinde kaynaklanan ishallerdir.
Evet.
Onlar da genellikle grimsi, hafif çimento renginde bir ishalle karakterizedir. Hayvanın karnında bir şişlik şeklinde olabilir. Karnını sağladığımız zaman şıkır şıkır ses gelebilir hayvanda.
Evet.
Ama genelde genel durum çok fazla bozulmaz. Bizim için asıl önemli olan enfeksiyon ishallerdir, mikrobik ishaller. Bunlar maalesef özellikle sütten kesime kadarki kuzu oğlaklarda ölümlerin en büyük nedenini oluşturuyor.
Evet. Evet.
Bunların da aslında tek bir nedeni yok. Bazen viral etkenler, bakteri etkenler hepsi bir arada olabiliyor. Yani tek bir etken tek bir ishalde olmayabiliyor.
Evet.
İshaller dediğimiz zaman bunlar renk renk, farklı renklerde, farklı kıvamlarda. Kimisi sarı, yeşil, kahverengi, kimisi mukuslu, üzerinde böyle jöle gibi, köpük gibi yapılar olabiliyor.
Hmm.
Kimisi su gibi fışkırır tarzda, kimisinde ıkınma oluyor, kimisinde kan oluyor üzerinde. Yani dolayısıyla ishaller çok geniş bir konu aslında.
Evet.
Hepsi farklı yaş dönemlerine farklı ishaller karakterize. Şöyle bir yetiştiricimiz için kısaca söyleyecek olursam, mesela ilk 2 günde, 3 günde olan ishaller genelde E. coli diye bir bakteri var. Bunun kaynaklı ishaller. Hayvanda çok şiddetli depresyon, işte ağız burun buz gibi olur, yemez içmez yerden kalkmaz. Ve ishal de genelde hayvan hiç kendini fark etmeden sızıntı şeklinde beyaz, bol hacimli bir ishalle karakterizedir. Bu tehlikelidir aslında. En büyük bunun nedeni de kolostrumun yani ağız sütünün içirilmemesinden kaynaklanır.
Evet.
Veya da uygun içirilmemesinden kaynaklanır. Bunun dışında sarı fışkırır ishalle karakterize olan rotavirüs ishalleri vardır. Bunlarda hayvanda değişen şiddetlerde ateş olabilir ve ishal genellikle sarı renkte ve suludur.
Evet.
Takriben işte 5-15 günlük yaş grubunu etkiler. Bunun dışında koronavirüs ishalleri var. Bunlar da daha kahverengi, işte yeşilimsi renkli olabilir. Bu da genellikle 30 güne kadarki kuzularda etkilidir.
Evet.
Bunlar hepsi viral ve bakteriyel ishaller. Bir de bunların dışında hatta zaman zaman birçok işletmede karşılaştığımız kripto problemi var. Kripto paraziter bir ishal etkenidir. Bu da genellikle işte 5-15 günlüklerden 5 günden hatta 1 aya kadar olabilir. Buradaki ishal de daha kıvamlı, mukuslu, farklı bir yapıdadır. Köpüklüdür. Hatta böyle elinize aldığınız zaman, elinizi saldığınız zaman yapışmıştır yani. Çoğu zaman dökülmez.
Hmm.
Böyle yapışkan kıvamlıdır. Dolayısıyla ishallerin bu kadar farklı şekillerde olabilen ishaller, farklı nedenlerden olabilen ishaller, tedavileri de tek bir tedavisi yoktur bunların. Yani bunu üzülerek yetiştiricimize söylememiz lazım. Yani bazen yetiştiricimiz soruyor bize, işte tek bir ilaç söyle, bundan bütün ishalleri geçirelim.
Evet.
Maalesef öyle bir mucizevi bir şey yok.
Öyle bir şey yok tabii ki, evet.
Hepsi farklı dönemlerde ve farklı etkenlerden kaynaklanıyor. Ama şunu belki önerebiliriz. İshallerin en başlıca nedeni ağız sütünün yeterince alınmamasıdır.
Evet.
Bu çok önemli. Çünkü bu koyunlarda, keçilerde doğum sırasında plazentadan yeterince şey geçmiyor.
Evet.
Annenin savunma molekülleri kuzuya geçmiyor. Dolayısıyla kuzular savunmasız olarak dünyaya geliyorlar ve bunların hayatta kalabilmesi için ağız sütünü mutlaka içmeleri gerekiyor ve doğduktan sonra kısa süre içinde içmeleri gerekiyor.
Evet.
Özellikle ilk 4 saat içinde, 6 saat içinde hani kuzu doğdu, işte annesi yaladı onu, hafif ayağa kalkmaya başladı. Bu sürede hemen emmesi lazım.
Peki ağız sütünü alamayan kuzularımız, mesela annesinin memesi tıkalı. Nasıl bir yol izlemeliler burada yetiştiriciler?
Valla aslında eğer işletmemiz kalabalıksa, yani genelde koyunların doğumları belli dönemlerde oluyor ve aynı anda doğuran birden fazla hayvan olabiliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Mutlaka onların sütünü içirmesi lazım, ağız sütünü içirmesi lazım. Ama böyle bir şey yoksa elinde, atıyorum yetiştiricimizin az hayvanı var, 5-10 tane koyunu var ve aynı zamanda doğum yapmayacak.
Evet.
O zaman artık komşu işletmelerden belki ağız sütü bulabilir veya da daha önceden depo yaptıysa kendisine, bazen mesela tam koyunlar inek gibi değil, öyle çok kolostrum vermiyor, ağız sütü vermiyor ama eğer ki ağız sütü bol olan hayvanların ağız sütü bir miktar dondurucularda saklanırsa, mesela böyle 100 mililitrelik, 250 mililitrelik porsiyonlarda dondurulursa, sonrasında bunlar uygun sıcaklıkta eritilip kuzulara eritilip içirilebilir. Çünkü yani ağız sütünün yerini alacak hiçbir şey yok. Yani farklı ilaçlar var piyasada.
Kesinlikle öyle.
Farklı aşılar, farklı ilaçlar, antiserumlar var. Ama bunların hiçbirisi direkt ağız sütünün etkisini yapmıyor. Bu önemli. Bu ağız sütü dediğimiz zaman şunu da ekleyelim burada.
Tamam.
Ağız sütünün miktarı ne olacak? Bu önemli.
Hı hı.
En azından doğan kuzularımıza doğduktan sonra ilk 6 saatte bir su bardağı, hatta belki 2 su bardağı mutlaka içirmeleri lazım.
Hı hı.
Tabii bunu içirmeden önce annesinin memesini sizin dediğiniz gibi kontrol edip tıkalılık var mı, pıhtılı mı, irinli mi, kanlı mı? Yani bunları içirmeyeceğiz o zaman.
Evet.
İşte kan, pıhtı, irin içermeyen kolostrumları ağız sütlerini hayvana içirmek lazım. Annesinin emip emmediği kontrol edilmeli.
Evet.
Son zamanlarda özellikle büyük işletmelerde bu bir yönetim problemi aslında. Hani gece doğuyor hayvanlar bazen veya işte yeterince işçi kontrol etmiyor.
Evet.
Sabah kalkıyor, bakıyor ki hayvan doğurmuş ama O saate kadar görmemiş. Belki 10 saat, 12 saat geçmiş doğduğundan. 12 saat sonra verilen ağız sütü aynı etkiyi sağlamıyor.
Aynen öyle.
O yüzden mutlaka ilk 6 saatte vermek lazım. Sonrasında tabii memeden bu süt geldikçe 3 gün kadar ağız sütü salgılanıyor memeden. 3 gün boyunca da hala annesinin emmesini sağlamakta fayda var.
Kuzusunu kabul etmeyen anneler için peki burada ne yapılması gerekiyor? Yetiştiricilerin ne yapması lazım? Hani her koyun kuzusunu kabul etmiyor.
Evet.
Zorluk çekiyorlar ağız sütünü vermekte vesaire. Ne önerirsiniz bununla alakalı?
Ya aslında bunda hani kuzu yakma diyorlar. Bazen hani annesi özellikle yeni doğum yapanlar, ilk kez doğum yapanlarda bu yavruyu kabul etmeme daha ön planda oluyor.
Evet.
Onlar da belki diğer doğum yapan hayvanların işte yavru akıntıları, rahim akıntıları üzerine sürülüp diğer hayvanlara kabul ettirilebilir. Ama daha ziyade belki annesini tutarak zorla bunun emmesini sağlanması veya da annesini sağıp biberonla verilmesi. Bunlar da yapılabilir. Yani mutlaka ne yaparsa geçeceğiz bu şeyi ağız sütünü emmesini sağlanacak hayvanın.
Anladım. Biz yetiştiricilerimiz adına sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Bu önemli. Ne demek?
Değerli takipçilerimiz, her şeyden önce söylediğim gibi sayfamızı beğenmeyi, abone olmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayalım. Böyle programın devamı gelmesi adına her videonun altına yorumlarınızla sormak istediklerinizi paylaşırsanız her hafta bir sağlık sorunu sizler için ele alacağız. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Herkese saygılar ve selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.